Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bundan yaklaşık bir ay önce Ziya Çirkin haber yapmıştım. Sokakta kalan Yeşilçam oyuncusu ve maalesef Ziya abi arayan olmamış ve durumu çok kritik, dramatik bir durumda Ziya abi. Çünkü kış geliyor ve Ziya abi şu anda sokaklarda ve Ziya abinin acilen barınmaya ihtiyacı var. Buradan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, yakinen de birbirimizi tanıdığımız sevgili Ekrem İmamoğlu'na çağrıda bulunuyorum. Ekrem Bey, Ziya Bey şu anda dışarılarda kalıyor ve kış da geliyor. Lütfen kendisine bir yatacak yer bulalım. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Hem devlet olarak hem belediye olarak sosyal devlet ve sosyal belediyecilik anlayışı gereği sokakta kalan bu vatandaşlarımıza yer bulunması gerekiyor. Nasılsa sevgili arkadaşlar işte sokakta kalan bu vatandaşlarımıza şöyle bir şekilde yardım olunabilir. Depremzedelere nasıl evler yapılıyorsa, prefabrik evler yapılıyorsa bu sokakta kalan vatandaşlarımıza da prefabrik evler yapılıp oralarda bu vatandaşlarımız kolayca barındırılabilir. Sosyal belediyeciliğin ve sosyal devlet anlayışının gereği bu. İşte biz de Ziya abi burada bir simge, Ziya Çirkin gibi sokakta yatan nice vatandaşlarımız, umarım bu arkadaşlarımıza, bu vatandaşlarımıza evler yapılıp, prefabrik evler yapılıp bu insanlarımız sokaktan kurtulur ve hakikaten ister bunu devlet yapsın, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediyeler yapsın, müthiş bir hizmet yapmış olurlar ve bu insanlarımız sokaktan kurtarılmış olur. Hemen ben bakalım Ziya Çirkin abimiz bu sürede neler çekti, neler başına geldi ve kendisine nasıl ev bulunması gerekiyor konusunda hemen kendisiyle bir röportaj yapacağım. Hemen röportaj için ilerliyorum sevgili arkadaşlar. Ziya abicim merhabalar.
Merhabalar.
Ziya abi yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Ziya abi şöyle bir çekelim yine sevgili arkadaşlar, işte eski Yeşilçam oyuncusu Ziya Çirkin abimizin böyle medyada çıkan haberleri.
Tabii buyurun. Sadece çekim, başka bir şey yok. Fazla değil. Gösteriş olsun.
Ziya abi biliyorsun sokaklarda kalıyorsun. Şimdi biz sana yardım etmek istiyoruz inşallah ki bu çekimlerimiz ses getirir ve seni sokaklardan kurtulur. Senin gibi çok vatandaşımız var. Vatandaşlarımız tabii devlet olarak veyahut da belediye olarak sizlere bir yer yapsa, prefabrik konutlar yapsa, sizi orada barındırsa iyi olur değil mi Ziya abi?
Abi onların kendi bilir ama ben öyle yani kapalı yerde kalamam. Çünkü ben yalnız yaşamaya alışmışım. Benim bir sıcak bir yemeğim, sıcak bir yatağım, sıcak bir yuvam olsun istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Anladım abi.
Yani tek yaşamak için tek bir yer lazım bana.
Evet.
Yani kimse takılmasın, kimse karışmasın.
Yani sen diyorsun böyle beynelmiler kalabileceğim bir yer istiyorum diyorsun.
Kimse takılmasın, kimse karışmasın. Yalnız kalacağım bir yer lazım.
Ziya abi geçen sene haber yaptık. Bu haber ses getirmedi öyle mi abi?
Abi geçen işte bir haber yaptınız. Yani kimseden bir haber yok, kimseden bir şey yok.
Sen bu süre zarfında hep sokaklarda yattın değil mi Ziya abi?
Ya yıllardır sokakta yattım yani. Memlekete gittim, geldim. Ben şeyde Sadraş Sokağı'nda kalıyordum. O Bodrum katta belediye yaptım işte bana Ali Haydar Yıldız. Oraya memlekete gittim, geldim. Ev başkasına vermişler. Şu an ben de bir aydır dışarıda kalıyordum. Sağ olsun Yeşilçam Kafe sahibi Cihan Bey bana yardımcı oldu. Bana bir ufak bir yer verdi. Orada kalıyorum. Ama ne zamana kadar kalacağım?
Kendisine çok teşekkür ediyoruz Cihan Bey'e buradan.
Kendisine de çok çok teşekkür ederim.
Sağ olsun var olsun, Allah razı olsun.
Benim abim gibidir. Beni severler, sayarlar, işler güçler rast gelsin. Çok iyi bir insanlar.
Evet. Ziya abi hemen burada çekimler de yapıyoruz arkadaşlar. Galatasaray Lisesi'nin karşısında yapıyoruz. İşte görüyorsunuz bugün de böyle tatil olması nedeniyle Galatasaray Lisesi'nin önü ve İstiklal Caddesi çok kalabalık. Ve işte Ziya abi de hemen böyle basında çıkan, bakın böyle Ziya abinin haberlerini yayınlayalım.
Çünkü ben çok rahatsızım.
Yeşilçam'da. Ha Ziya abi bir de ilaçlarını gösterelim.
Bir de çok rahatsızım abi.
Gerçekten rahatsız bir insansın.
Tansiyonum var. Ondan sonra sarı hastalığım var. Gözümde katarak var. Yani tedavi olacağım işte 1,5 ay sonra Kayseri Hastanesi'ne gideceğim.
Tedavi olman gerekiyor değil mi?
Orada ameliyat olacağım. İnşallah olabilirsem. Tekrar geri gelebilirsem geleceğim. Gelemezsem belki de orada kalabilirim yani. Evim olmasa, barkım olmasa.
Ziya abi kış geliyor. Şu anda sokaktasın. Acilen tabii artık üşümeye başladın. Yer bulman lazım değil mi?
Evet. Bir yer bulmam lazım ama Beyoğlu Belediye Başkanı Ali Haydar Yıldız bunu duyması lazım.
Sana şu anda sesini duymadı daha değil mi Ali Haydar Yıldız?
Sesimi duymadı, sesimi duymadılar. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu sesini duysun.
O bile sesimi duymadı.
Evet abi buyur, bir şey söylemek ister misin?
Şey söylemek isterim, evet arkadaş.
Evet. Tanıyorsun değil mi Ziya Çirkin abi?
Tanıyorum. Burada duruyorlar, daha önce de duruyorlar.
Şimdi
Valilik yeni bir ekip çıkardı. Evsiz olan insanlar valiliğin yerine gidebiliyor. Yani
ama abi Ziya abiye mesela sahip çıkan olmamış.
Çünkü ben abi orada kalamam çünkü alışkın değilim
niye,
Siz
öyle yerlerde.
nereye alışıksın abi?
kendisine bilgi verebilir misiniz?
Efendim?
Kendisine bilgi verebilir misiniz? Ben
Tabii verebilirim. Ben sürekli buradayım. Herkesi tanıyorum burada.
Ziya abiye biz daha önce de çekim yaptık. Şunu söyledi Ziya abi.
Hı.
Beni telefon numarasına verdik. Arayan soran olmadı dedi. Peki Ziya abi nereye başvursun? Sokakta kalmasından Ziya abiyi kurtarmak istiyoruz.
Ziya abi, Ziya abi ve Ziya abi gibiler valiliğe başvurabilirler.
Evet.
Valiliğin kararı var, açıklandı. Bu gibi insanları alıyorlar. Evler var, güzel yerler var.
Yerleştiriyorlar mı abi valilik?
Tabii yerleştiriyorlar, yatakları var, yemeklerini veriyorlar, duşları yapılıyor. Ama seçenek, sen niye gitmiyorsun?
Dur abi hemen soralım.
Çünkü abi ben alışkın değilim öyle şeylere. Ben rahatsız adam.
Nereye alışıksın abi?
Ben kapalı yerde duramam.
Kapalı yerde duramıyor. Ne yapacağız?
Ben rahatsız, hastayım ben.
Evet doğru söylüyorsun.
Ne yapacağız abi?
Yani şimdi
Çünkü ben yıllardır Beyoğlu'nda yalnız yaşamışım.
Çözüm ne?
Çünkü ben geceleri
peki abi sizce bir vatandaş olarak abi çok teşekkür ederim. Duyarlı bir insansınız. Bizim de İstanbul Sesi kanalımız var.
Yok. Ben evet.
Valilik diyorsun böyle insanlarımıza sahip çıkıyor. Ama Ziya abi de diyor ki hani ben kalamam diyor.
Kapalı yerde duramıyorum.
ben rahatsızım abi.
Aslında yapacak da bir şey yok. Yani durması lazım ne diyorsunuz?
Durması lazım. Şimdi seçenek, insanların seçeneği var. Demek ki böyle bir şeyi seçenek olarak tercih etmiyor.
Tercih etmediği için sokaklarda.
Şimdi zorla şimdi adam alıp gasp ederek yere kapatamazsın.
Bak burada bunlar da ilaçlarım abi.
Bu da mahpusluk gibi bir şey olur yani, değil mi? Zorla iradesi dışında bir insan alabilir misiniz?
Anladım. Doğru tabii. Çünkü ben toplum içerisinde yaşayamıyorum diyor o da. Ama şimdi
Yani ben şimdi burada bütün sokakta kalanların hepsini tanıyorum.
Bunlar
Hepsiyle konuşuyorum.
sağ olun abi.
Şener abi.
Bildiriyorum.
Bunlar da hep ilaçlarım abi, bakabilirsiniz.
Evet, tabii tabii biz sana inanıyoruz Ziya abi de. Abi de yalnız çok önemli bir şey söylüyor.
Arıyorum, bildiriyorum. Ben geçen köprünün altında vardı bir arkadaş.
Evet.
Söyledim, niye burada yatıyorsun? Abi dedi, burada yatıyorum. Dedim yer bulalım sana. Yok dedi. Yani tercih mi? Dedim o zaman bak. Burası yol üstü, insanlar geçiyor, ayağına basıyor.
Tabii.
O zaman bu sefer dedim gel parka götüreyim seni orada ya.
Allah razı olsun abi sağ ol.
Ha, eyvallah.
İnsan onuruna yakışır bir şekilde size insanlara yardım
Bir de ben
Sonra aradım şeyleri, ilgili makamları aradım.
etmeye çalışıyorsunuz. Evet.
Baktım gitmiş, kalmış. Yani
Yani o insanlar mı abi o tür yerlerde kalmak istemiyor? Bir nevi bu hayata alışmış da öyle yerlerde kalmak
tabii tercih etmiyorum.
çünkü abi
istemiyor mu?
Tercih.
ben 50 senedir beri sinema sanatçılığı yapıyorum.
Tercih etmiyor.
Hayatta ne içkim, ne kumarım, ne pisliğim var abi. Kendi halimde bir insanım. Kimseye bir zararım yok.
Ya Ziya abi de diyor ki öyle bir şey demiyor zaten.
Ziya abi.
Akrabalarım beni istemiyor.
Ziya abi. Şimdi sen kapalı yerde kalamıyorum diyorsun. Kış geliyor, ne yapacaksın?
Ya.
Abi ben bazen dışarı çıkıyorum gece kaçta 3'te 4'te kadar, 4'e kadar ben dışarıdayım.
Hasta olacaksın.
Ama o da günah abi, değil mi? Olmaz yani, hani affedersin.
Ben kalamam abi. Böyle kapalı yerde kalamam.
Burası İstanbul, it var, kopuk var, şu var, var yani rahatsız eder Ziya abi.
Ya tabii.
O da iş değil yani sokakta kalmak.
Evet. Belki benim paramı çalarlar.
Ziya abi, ben hep buradayım. Bir şey olduğu zaman beni bu üşüdüğün zaman gel, istediğin zaman götürelim seni.
Eyvallah baba, sağ ol. İşin rast gelsin.
Abi Ziya abiye ulaşmak istiyorsun. Ziya abi sen nerede? Yeşilçam Kafe'de değil mi? Abi nasıl
Yeşilçam kahvesi.
Ya ben bulurum onu.
ulaşacak sana? Tanıyorsun değil mi?
Ben sürekli buralardayım ya.
Eyvallah, Allah razı olsun abi.
Esnafım burada dolaşıyor.
Biz de öyle mi? Çok teşekkür ederiz. İsminiz neydi abi?
Serdar benim ismim.
Serdar Bey, sizin gibi duyarlı vatandaşlarımız olmasından dolayı çok mutluyuz.
Ben abi eskiden beri tanıyorum.
Bak o da beni tanıyor.
Gurur duyuyoruz.
Eyvallah.
Tanıyoruz sizi.
Tabii o da beni tanıyor.
Burada mı esnafsınız abi?
Ben Şener abi.
Ya tabii burada her gün buradayım. Benim evim de burada.
Eyvallah. Abi bizim de Şener Serdar'dı değil mi?
Evet evet.
Evet, Serdar abi sizin gibi duyarlı beyefendi vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Gerçekten bu milletin ferdi olarak sizlerle gurur duyuyoruz. Çünkü Ziya abi gibi insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Ziya Bey gibi insanlarımıza devletimiz yardımcı oluyor. Valiliğimiz bir hafta önce, 10 gün önce açıklama yaptı. Temiz, güzel yerleştiriyor evlere. İşte spor salonları var.
Ne güzel.
Yemeklerini veriyor, banyolarını yaptırıyor, işte üst baş veriyor.
Daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun kardeşim?
Evet. Burada o zaman şöyle söyleyeyim. Ziya abinin tek sorunu bu tür insanlarla birlikte yaşamamasından dolayı. Aslında sokakta kalma gibi bir durum da söz konusu değil.
Bak Yeşilçam kafede Sadrazam Sokağı'nda benim bir yerim vardı.
Ben seni biliyorum ya.
Bak benim bir yerim vardı. Hem orayı temizlik yapıyordum, hem Bodrum'da yatıyordum. Memlekete gittim, 6 ay kaldım, geldim, ev başkasına vermişler. O gün bugüne bir
Yani şöyle bir şey.
Abi
Şimdi Ziya abi gibiler tercih
aydır ben sokaktayım.
ben abiyi anladım.
Ondan
etmiyor yani. Kapalı yerde kalamıyorum diyor.
Yoksa sokakta kalma gibi bir durum söz konusu değil yani.
Çoğu öyle söylüyor.
Valilik sahip çıkıyor.
Tabii tabii.
Anladım abi, sağ ol.
sonra Yeşilçam Kafe sahibi Cihan Bey, Allah razı olsun, bana sığınacak bir yer verdi.
İyi yayınlar diliyorum.
Abi sağ ol. Ben sizi anladım. Çok çok teşekkürler. Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Eyvallah.
Görüşmek dileğiyle. Ziya abi. Şimdi abim bize diyor ki aslında valilik sahip çıkıyor diyor. Fakat Ziya abi o insanlarla birlikte yaşamadığı, yaşamak istemediği için diyor sokaklarda yaşıyor diyor.
Yok ben kalabalıkta yaşayamam ama ben yalnız yaşamışım, yalnız dünyaya gelmişim.
O hak da değil mi kendisi de? Ha, yaşamadığı için.
Ben kimseye muhtaç değilim Allah'a şükür. Beni seven veriyor, sevmeyen vermez. Beni tanıyanına verir, tanıyanına vermez. İşi gücü rast gelsin. Ben akrabalar ben istemiyordu. Bana tekme vuruyorlar. Ne yapayım ben?
Ziya abi duygusallaştın galiba.
Evet, ne yapayım abi? Kime muhtaç olacağım bu yaştan sonra? Kime muhtaç olacağım?
Yani Beyoğlu Belediye Başkanı'ndan yardım istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Ekrem İmamoğlu'ndan yardım istiyorsun değil mi?
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Allah razı olsun, bana bir yer yaptırdı ama orada da evimden oldum. Bir akrabamın yüzünden evimden oldum. Bir akrabam beni istemiyor. Param varken istiyorlardı. Param yokken istemiyorlardı.
Anladım.
Benim
Abi bir de telefon numaranı çıkar abi. İnsanlar yardım etmek isteyen insanlar olursa sana ulaşsınlar Ziya abi. Ziya abi sana verdim ya ben numarayı. Hemen dur abi, sana geleceğim Ziya abi.
bu
Hemen yakın plan çekelim.
da benim numaram.
Dur.
Beni arayan arar.
Evet, öyle tutalım bir dakika, yakın plan çekeceğim. Yardım etmek isteyen arkadaşlarımız olursa işte. Ziya Çirkin abimizin telefon numarası 0536 978 61 43 sevgili arkadaşlar.
Beni Yeşilçam kafede bulabilirsiniz. Sokakta bulabilirsiniz.
Yeşilçam Kafe'de sokakta bulabilirler seni.
Evet.
Peki. Ziya abi çok çok teşekkür ediyoruz.
Hepsine eğer bunu bana yardımcı olurlarsa çok sevinirim. Hiç bari temiz giderim, temiz gezerim. Yani banyomu yaparım, üstüm başımı giyerim. Ama şu an olmadığı için, sokakta yattığım için, yani sokakta derken eskiden yatıyordum. Eskiden yatıyordum sokakta. Şimdi şu an kapalı bir yerde yatıyorum. Cihan abinin Allah razı olsun bana yardımcı oldu.
Hı?
İşte orada yatıp kalkıyorum. Evde yiyen hiçbir şey yok yani. Kuru bir yatağın üstünde. Kuru bir koltuğun üstünde.
Anladım. Yardım etmek isteyen insanlar seni bu numaradan ulaşsınlar sana değil mi?
Evet.
Abi, Ziya abi. Ziya Çirkin'i arkadaşlar biraz önce gösterdiğimiz numaradan Ziya Çirkin'e ulaşabilirsiniz.
Bütün sinemacılara
Ve kendisine yardımcı olabilirsiniz.
bütün sinemacılar arkadaşlarıma da teşekkür ederim bana iyilik yaptığı için. Ne diyeyim işte.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, acilen diyorsun, bana bir kalacak yer lazım, bana yardım edin diyorsun Ziya abi.
Evet.
Çok çok teşekkürler. İnşallah duyarlı vatandaşlarımız seni ararlar. Telefon numaranı da verdik ve sana yardımcı olurlar diyoruz. Arkadaşlar artık yayınımızın sonuna geldik. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak işte sokakta kalmış böyle fakir fukara, garip kuraba vatandaşlarımıza biz de elimizden geldiğince sahip olmaya, destek olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Metroyu çektim. Ya ayağımı çekme ya. Ayağımı niye çekme?
Ya şunu söyle.